Merhabalar, Ayşen Örgüleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çok güzel bir örgü modelinin yapılışını anlatmaya çalışacağım. Şöyle iki yumak ipim var arkadaşlar. Yeşil ve kırık beyaz kullandım. 6 numara tığım var, 1.4 milim. Sizin elinize yatkın bir tığı da seçebilirsiniz. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Hemen yapım aşamasına geçiyorum. Şöyle bunu saymıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane buraya zincir çektim. Hemen ilk baştaki zincirime batıyorum. İlmeğimi çıkarıp kaydırma yöntemiyle kaydırdım. 1, 2 zincir çektim. Hemen başına aldım. Zincirimin içine batarak ikili trabzanlar yapıyoruz. Buraya 20 tane ikili trabzan yapacağız. 3, 4, 5, 6. Bu şekilde 20 tane olana kadar ikili trabzanları yapıp tamamlayalım. Toplamda 20 tane trabzanımızı yapıp tamamladık. Hemen buradaki ilk zincirin tepesine batıyorum. Şöyle kaydırma yöntemiyle kaydırıp kapattım. Bir üst sıraya geçiyoruz. 1, 2 zincir çektim. Şöyle aynı kaydırma yöntemiyle kaydırdığım yere tekrar batıyorum. 20 yapmıştık arkadaşlar. Şimdi 40 yapacağız. Her bir trabzanın içine 2 defa yapacağız. 2 tane trabzan yapacağız. Aynı yere batıp 2 trabzan yapıyorum. Aynı yere batıyorum tekrardan. Bir trabzana 2 tane trabzan yapıyoruz. Yine aynı yere batıyorum. Bu şekilde arkadaşlar 40 tane olana kadar yapıp tamamlayalım. 40 tane olana kadar trabzanlarımı yapıp tamamladım. Şöyle zincire batıyorum. İlk baştaki çektiğimiz zincire batıp ilmeğimi çıkarıp ilmeğin içinden geçirdim. 1, 2 zincir çektim. Başına doladım. Aynı yere tekrar batıyorum.
Başını aldım. Şimdi bir sonrakine batıyoruz arkadaşlar. Bir sonrakine tek yapacağız. Bir sonrakine çift, bir tek, bir çift yaparak burayı da 60 tane olana kadar tamamlayacağız. Bunu tek yaptım. Bir sonrakini çift yapacağım. Bir, aynı yere tekrar batıyorum. Tekrar tek yapıyorum. Ben şöyle sayıyorum. 1, 2, 3'ü aynı yere yapıyorum. Böyle yaparsanız kafanız hiç karışmaz. Tekrar 1, 2, 3'ü tekrar aynı yere yapıyorum. 1, 2, 3'ü aynı yere batıyorum. Bu şekilde arkadaşlar 60 tane olana kadar örüp şöyle tamamlayalım. Şöyle 60 tane olana kadar yapıp tamamladım arkadaşlar. Şimdi buradaki ilmeğime batıyorum. İlmeğimi çıkarıp bir tane zincir çekip hemen makasımı alıyorum. Biraz uzun bir şekilde şöyle kestim. Hemen bunu buradan şöyle batıp arkaya alarak bir tane de zincir çekip arkadan iyice sabitleyip kesiyorum. Şimdi bundan 6 tane yapacağız arkadaşlar. 6 tane olana kadar yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane yaptıktan sonra şimdi beyazla işimiz bitti. Şimdi yeşil kısmına geçiyoruz. Şöyle ters yüzlerini motiflerin birbirine getirerek şu başlangıç kısımlarından başlayacağım arkadaşlar. Şöyle çok da belli olmuyor ama şöyle başlangıcın hemen yanından ve burada da başlangıcın yanından başlıyorum. Şöyle ilmeğimi aldım, biriktirdim. Tekrar buraya yine aynı yere batarak bir kere daha başlangıç olduğu için aynı yerden bir tane daha sık iğne yaptım. Şimdi buradan sayıyorum arkadaşlar. 18 tane sık iğnesi yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18 tane buraya sık iğnemi yaptım. 19.ya şöyle batmadan şuradan diğerinden sayıyoruz arkadaşlar. Buradan da 18 tane sayıp 19'a batacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. 19 şu ilmeğimiz. Şu. Hemen şuradakine de batıyorum. 19. ilmeğime buradan battım. Burada da 19. ilmeğime batıyorum. Yine bunların ikisini beraber sık iğnemi yaptım. Hemen şöyle döndürüyorum. Tekrar buradan 18 tane sık iğnemi yaparak kenara geliyorum. Saydığımız bütün ilmekleri trabzan yapıyoruz. Sık iğne yapıyoruz. Her bir trabzana bir tane sık iğne yapıyoruz. Sonra onu keserim arkadaşlar. Şöyle 18 tane yaptım. Tamamladıktan sonra hemen buradaki trabzanın yanındaki trabzana batarak ve tekrar bir tane daha alıyorum. Yine ters tarafı. Şöyle başlangıç kısmını getiriyorum. Başlangıcımız şurası. Şuradan başlangıç kısmından yine bir tane daha ekledim. Ekledim ve ilmeğimi çıkarıp tekrar şimdi tekrar buradan sayıyorum. 18 tane örüyoruz. Ben şöyle sessiz saymayacağım bu sefer.
18. 18 tane sık iğnemi yaptım. 19.ya tığımı takıyorum ve hemen burada eklediğimiz, bu eklediğimizden 18 tane sayıp 19'a batacağız arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. 19'a tekrar battım. Şöyle sık iğne ile kapatıyorum. Tekrar döndürüyorum. Şimdi tekrar buna sık iğnelerimizi yapıyoruz. Bu 18 tane sık iğnemizi şöyle şuraya kadar yapıp buraya kadar gelelim. Hemen 18 tane sık iğnemi yaptım. Buradaki bir sonraki sık iğneden devam ediyorum. Hemen buradaki sık iğneme battım ve burada sıradaki motifimi alıyorum. Bir tane daha sıradakine şöyle batıyoruz. Sıradakine batıp yine aynı şekilde ikisini beraber ekleyip arkadakini bırakıp öndekinden devam ediyorum. 18 tane olana kadar bu şekilde sık iğnelerimizi yapıp tamamlayacağım. 18 tane olana kadar buraya geliyoruz arkadaşlar. Yine aynı şekilde eklememi yapacağım. Ben 18 tane sık iğnemi buraya kadar yapayım. 18 tane modelimi yapıp tamamladım. Sık iğnelerimizi tamamladık. 19.ya tığımı batıyorum ve buradan eklediğimizi alıyorum arkadaşlar. Son eklediğimi. Buradan sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. 19'a tekrar tığımı geçirip bunu bırakıp bundan devam ediyoruz. Bu 18 tane aradaki saydığımız sık iğnelerimizi yapıp başa kadar, şuraya kadar gelelim. Şöyle motifimiz de zaten oluşmaya başladı. Gördüğünüz gibi çok şık ve çok güzel oldu. Son sık iğnemi yaptım. Burada başlangıcın yanındaki sık iğneden başlayarak ve bir tane daha motifimi alıyorum. Şöyle ters tarafını getiriyorum. Hemen başlangıçtan ekliyorum. Bu şekilde arkadaşlar bir tane daha kaldı. Bunların 6 tanesini de bu şekilde ekleyip motifimizi tamamlayalım.
6 tane parçamı ekledim ve son şimdi birleştirmeyi yapıyoruz. 5 ile 6'yı birbirine birleştireceğiz arkadaşlar. Şöyle buradan batıyorum. Yine aynı şekilde ve buradan da yine bunun yanından şöyle battım. Şöyle ilmeğimi çıkarıp birleştirdim. Yine aynı şekilde 18 tane örüyoruz. 18 tane sık iğnemizi yapıp buraya kadar gelelim. 18 tane sık iğnemizi yaptık. Tekrar buradan sayıyorum. Şöyle 19'a da tığımı taktım. Bu şekilde daha kolay oluyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. 19'a batıp şöyle yapıp eklememi yaptım. Artık burayı da buraya geldik mi motifimiz tamamen bitmiş olacak. Şimdi buradaki bütün 18 tane trabzan üstüne 18 tane sık iğne yaparak başlangıç kısmına kadar yapıp tamamlayalım. Şöyle buraya kadar gelelim sık iğnelerimizi. Şöyle 6 tanesini de ekledim arkadaşlar. Çok şık ve çok güzel bir görüntü ortaya çıktı. Şimdi ortasına geldik. Son eklememi şu ilk başlangıç kısmına ekliyorum. Burayı da ekledikten sonra tamamen bitmiş oldu. Şimdi şu orta kısmını, buradaki bu boşluğu doldurmaya geldim. Buradaki şuradaki sıradaki her bir şu boşluklara batarak sık iğne yaparak şöyle gidiyorum. Hemen buraya batıp bir tane sık iğne yaptım. Bir sonrakine geçiyorum. Şu ara kısma batıyorum. Bir tane de buraya sık iğne yapıyorum. Bir sonraki boşluğa batıp sık iğnemi yapıyorum. Tekrar şu ara kısma batıyorum. Bir tane sık iğne yaptım. Döndürerek şöyle sık iğnelerimi yapıyorum. Araya batıyorum. Sık iğnemi yaptım. Tekrar bu araya batıyorum. Bir şu araya, bir de bu ara kısmına batarak sık iğnelerimi yapıyorum. Tekrar şimdi şu araya yapıyoruz. Tekrar buraya batıyorum.
Şimdi buraya battık. Tekrar şu araya batıyorum. Araya batıyorum. Sık iğnemi yapıyorum. Şimdi şu ara kısmı. Şimdi bunları yaptığımız gibi birazcık da biraz sonra şu başlangıç kısmına geleyim. Buraya geldim. Son şuraya batıyorum. Başlangıç kısmını yaptım ve şimdi eksilteceğiz arkadaşlar. Bir tanesine batıp bir tanesine batmayacağım. Şöyle buna batıyorum. Çok yeşil olduğu için belki çok belli olmuyor. Buna battım. Bir tane atlayıp iki tane yapıp bir tane atlayalım. Şimdi bunu atlayıp bir sonrakine batıyorum. Şimdi iki tane yapıyorum. Bir, şöyle iki yaptım. Şöyle iyi çıkmadı. Şimdi üçüncüyü atlıyorum. Bunu yapmadan, şuna yapmadan bir sonrakine geçiyorum. Gördüğünüz gibi zaten bitmiş oldu. Şöyle küçücük bir yer kaldı. Tekrar buna batıyorum. Şöyle ipimi uzatayım. Siz de görmüş olun. Şöyle gördüğünüz gibi kaybetmiş olduk sık iğnelerle. Şimdi bu ipimi arkadaşlar şöyle uzunca bırakıyorum. Bir tane zincir çekip uzunca kesiyorum. Buraya ben incilerle süsleme yapacağım. O yüzden incilerimi bu iple dikeceğim. Şimdi buraya incilerimi alayım, süslememi yapıp modelimizi tamamlayalım. Bence çok şık oldu. Bundan çok güzel battaniye olur arkadaşlar. Yatak örtüsü de çok güzel olur bundan. Motifler de böyle birleştiğinde çok büyük oluyor. Çok güzel bir yatak örtüsü yapabiliriz. Şöyle iğnemi taktım arkadaşlar. Buradan bir kere aşağıya geçiyorum. Tamamen aşağıya battım ve burayı tamamen düz bir hale getirdikten sonra tekrar farklı bir yerden iğnemi batarak yukarı doğru çıkıyorum. Hemen bir tane inci aldım. İncimi iğneme geçirdim. Şöyle orta bir olacak şekilde buradan aşağıya iniyorum.
Tekrar farklı bir yönden yukarıya doğru çıktım ve tekrardan incilerimi iğneme geçiriyorum. Siz isterseniz sadece bir tane inci de bırakabilirsiniz. Ben şöyle bir tane deneyeceğim. Nasıl duruyor diye. Şöyle arkadaşlar 2, 4, 6 tane incimi geçirdim. Son geçirdiğim inciden tekrar geçiriyorum. Şöyle iyice sıkıladım ve aşağı iniyorum. Dediğim gibi siz bu uygulamayı yapmak zorunda değilsiniz. Şimdi birkaç yerden geçerek tamamen bunu sabitleyelim. Şöyle aşağı alıyorum. Tekrar iğnemi iplerin arasından incilerimi sıkıştırıyorum. Şimdi ben buradan, buradan, buradan tamamen yapıp tamamlayayım arkadaşlar. Arkadaşlar ben incilerimi dikip tamamladım. Bence çok şık ve çok da güzel oldu. Umarım siz de beğenir yaparsınız. Bugün de beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.